Namazı gevşeklik edenler dedi. Terk etti zaten, gidiyor. As-salâ imaduddin. Bununla alakalı bir hatırlatma yapıyorum. Dikkat. Üstadımız Mahmud Efendi önemli bir şey anlatacağız ama salavat getirttirirdi. Biz de yapalım. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Namaz öyle bir ibadet ki. Az önce anlattım ya, zerreden küreye vesaire, galaksilere falan gittik. Bir daha gidelim. Bu kainatın tamamı Allah'ın. Allah'ımızın en çok sevdiği namaz. Yedinci kat semadan başlayalım. Birinci kat semada bir karış boşluk yok. Melekler ibadet halinde. Yedinci kat semadan başladık şimdi. Kıyam halindeler. Öbürleri rükû halinde. Bak namaz. Ama birini yap, bir şey yapıyorlar. Öbürü celsede, öbürü kavmede, öbürü secdede. Namazın evsafını yapıyor yapıyor. Resulullah Miraç'ta gördü. Bütün melekler namazın bir evsafını yapıyorlar. Gökleri bitirdik. Bak namaz. Ecdat dünyadan ağır demiş. Dünyaya iniyoruz. Dağlar kıyam halinde. Ayakta. Bütün mevcudat, mahlukat yani. Bak kuşlar rükû, balıklar rükû, hayvanat rükû halinde. Hepsi rükû halinde. Allah öyle yaratıyor onları. Peki secdede ne var? Rahman suresi. Beraber okuyalım. Er-Rahmanu allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban ve necmu ve şeceru yescudan. Orada güneş ayın bir hesabı var diyor. Vakti saati var diyor. Allah bizi kıyamete ulaştırmasın. Ve necmu, Arapça bilen cevap verin. Necim ne demek? Yıldız demek. Buradaki necim yıldız değil. Tefsir lazım. Onun için tefsir manası gerekiyor. Ve necim bütün nebatat, otlar. Ve şeceru ağaçlar yescudan secde halinde. Dağlar kıyamda, bütün mahlukat rükuda, bütün nebatat secdede. Yedi kat sema, kıyam, rükû, celse, kavme, tahiyyat, secde. Bakın kainatın tamamı Allah'a namaz yapısıyla ibadet ediyor. Namazı terk eden bir insan. Allahu Ekber, Allah büyüktür. Hangi alesala? Hadi gel. Gelmiyorum. Benim işim olmaz. Büyük adamım. Oraya mı gideceğim, eğilip büküleceğim? Eğilme, bükülme. Büyük adamsın. Ölünce sana zinciri vururlar, bu kağıları takarlar, elini ayağını arkadan da kelepçelerler. Sonsuz olarak su ve yiyecek yok. Senin hürriyetin oraya kadar. Yapmayabilirsin. Sen Allah'ı tanımazsan Allah da seni çöplüğe atar. Yandım dedikçe azap çoğalır, susadım dedikçe susuzluk çoğalır. O zaman anlarsın ışıklar içinde mi uyuyorsun, nerede uyuyorsun? O zaman çıkar o iş. Ha, ışıklar bir şey diyorlar, neyse. Öğrene bilmiyorum ben. Evet, kafayı da çekerler. Hangi kafayı çekeceklerse. Allah sefihlere de akıl fikir versin. Rabbim bedenimizi rızasına uygun kullanmaya muvaffak eylesin. Her zaman yalvarmışımdır. Net bir cümle kullanacağım. Kıymetli arkadaşlar, kendimize acıyalım. Samimi söylüyorum. Cidden kalben söylüyorum. Kendimize acıyalım. Kur'an-ı Kerim'in en etkileyici ayetlerinden. Ve mâ zalemnâhum. Kullarım bir kötülük yapamazsınız. Velakin kâne enfusehum yazım. Tatlı canınıza yaparsınız diyor. Onun için Rabbim ahiretimizi kazanacak işlerle meşgul eylesin.